Merhaba Tahsin Taha. Merhaba Tahsin Taha. Nereye gidiyorsun? Kar oynamaya. Akşam. Akşam babanın arabası kaldı değil mi karda? Gidemedi. Karda ne yapacaksın?
Yani ben kalıyor.
Seni çok mu kalın giydirdim ben? Ama dışarısı çok soğuk.
Evet.
Kar yağdı bir sürü.
Evet. Evet, evet. Evet, evet. Hani bak kapacı.
Neren acıyor?
Kapacı.
Dur dur gel gel inmeyeceğiz gel. Abi çağırmış az önce.
Hayır.
Evet, onuncu kata çıktık.
Evet. Abi açıyor.
Kardan adam yapalım mı? Sen de yapmayalım mı kardan adam? İsmin neydi senin? Hadi izleyenlere bir söyle. İzleyenlere söyle bir. Adın ne senin?
Atachi.
Tahsin Taha. Değil mi?
Hadi ne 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 ne
Hadi ineceğiz. Önce markete gidelim, tamam?
Hani sen adı ne?
Benim adım mı? Sen söyle benim adım ne? <laughs> Düştün az önce ya. Yavaş. Bakın Konya'ya nasıl kar yağdı. Değil mi annem? Çok yağdı. Ver elini, şuradan beraber inelim. Şuradan şuradan halının üstünden git. Halının üstünden git. Heh, gel. Gel gel gel. Önce markete gidelim.
Kayıyor mu?
Kayıyor annem. Halı olmayan yer kayıyor. Ha şimdi yavaş yürü. Yavaş yavaş yürü. Önce markete gidelim hadi.
Hayır bak oynuyor.
Önce marketten alalım. Alacaklarımız sonra.
Hayır bak oynuyor.
Tam oynayarak gel. Oynayarak gel. Gel. O kadar kalın giydirdim ki seni giy şey eğilemiyorsun. Değil mi? Hareket.
Ama
Arabanın yanına mı gideceksin? Hadi git. Hay hay. <laughs> Gidemiyor mu? Çünkü kar var. <laughs>
Aa, gitmiyor bu.
Gitmiyor mu annem?
Bak ama.
<gasps> Araba çıkmıyor. Evet kalmış.
Ha orada da.
Evet baba gibi kalmış o da.
Hayır baba İyi bu adam.
Tut elimi. <laughs> O baba değil biliyorum.
Bu
Bu adam evet. Başka bir adam.
bu bu gitmiyor da.
Evet annem geç. Önden git.
Aa bak bu gidiyor.
Evet öbürü gidiyor, o gitmiyor. Yürü. O amcanın arabası karın içinde kalmamış. Yürü hadi. Ay çıkamadı araba.
Bu gidiyor bak.
Evet o gidiyor anneciğim.
Bu gidiyor da.
Evet anne.
Anne.
Anne. Hadi gel marketten önce şeker falan alalım. Gel.
Hayır.
Hayır. <laughs> Ya alacaklarım var marketten.
Anne. Bana bana sonra.
Ben gel önce markete gidelim, ben seni oraya sokacağım. Hadi yumurta alalım marketten, çikolatalı yumurta. Hadi gel.
Bak o.
Gel hadi, ben yumurta almaya gidiyorum. Güzel mi anneciğim? Karlar ne güzel yağmış değil mi? İçini çok mu kalın giydirmişim ben senin? Hareket edemiyorsun. Ama çok soğuk. Hadi gel. Gel. Hadi yürü markete doğru. Bak her yerde kar var.
Nom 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 kayıyor.
Hepsini oynarsın hadi. Evet annem. Kar yağmıyor.
Nom nom nom.
Yağmış. İki gündür yağıyordu. Hadi.
Nom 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 nom.
Hadi ama.
Nom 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 nom.
Yürü. Yürümeyecek misin? Ben gidiyorum o zaman. Kayıyor. Elimi sıkı tut.
Sen kayıyor. He?
Elimi sıkı tut.
Sen kayıyorsun. Sen kayıyorsun.
Ben kaymıyorum anne.
He?
Ben kaymıyorum, gel.
Ah, ah.
Kayıyor mu hala?
Hayır.
Kaymıyor mu? Şöyle git bakayım önden, yavaş git.
Hayır.
Yürü. Ne istiyorsun?
Şu.
O mu? Bakayım o ne? Ay jelibon alma ya.
Hı?
Jelibon alma.
Hı.
Bundan almayalım. Gel çikolata alalım, koş. Süt ister misin? Süt.
Şu.
Ne? O ne? Hangisinden istiyorsun? Ha o mu? Bakayım ona bir. O çikolatadan da almayalım ya. Tek tek. Yumurta alalım. Yani çikolata yumurta alacağım için.
Atan.
Hangisi?
Şu.
Onlar içinde çok kötü şeyler çıkıyor.
Hı?
İçinden kötü şeyler çıkıyor ama güzel bir şey çıkmıyor ki. Gel şuradaki yumurtalardan alalım.
Hayır.
Gel. Ben kendime şuradan bir tane şundan alacağım. Sen de istiyor musun?
Hı hı.
Tamam gel. Gel.
Süt istiyor musun? Meyveli süt istemiyor musun?
Ne?
Çilekli süt ister misin?
Yok.
İstersen şundan al, oyuncaktan.
Evet.
Hangisinden istiyorsun?
Polis.
Yeşili mi?
Ha, polis.
Polis mi? Polisi boş ver. Polis evde çok polis var. Bak robot var.
Hmm.
Sonra böyle bir davul var.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Şama.
Ne?
Hayır, şama. Bu.
Bak robot.
Bu.
Onu mu istiyorsun?
Çıkmıyor.
Kuş varmış bak bir de. Polis arabası evde çok var anneciğim.
Hayır. Hayır. Yok. Ya e yok.
Bu ne? Bu da kuş. Kedi de varmış, gördün mü?
Hayır, dedi var da ne?
Ha?
Var. Ne bakayım?
Bas. Aa, basamadım. Hangisi?
Hmm.
Araba mı?
Aa, dedi.
Araba mı istiyorsun?
Dedi, dedi, dedi.
Arabayı mı istiyorsun?
Hayır, bu değil.
Hangisi?
Şuradan yere koy. Koydum.
Koydun mu? Ne istiyorsun ya? Gel o zaman, gel yumurta alalım. Gel artık koş. Açma. Şşş, beni duyuyor musun? Yürü. Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü. Hızlı şekilde yürü.
Bak.
Gel buraya.
Miyav, miyav diyor. Bu ses çıkıyor.
Miyav mı diyor?
Bu.
Tamam hadi gel artık.
Ben. Bu. Ben. Batman, Batman. Ay, Batman.
Düştü al.
Ben bu.
Süpermen o.
Ko. Ha, o.
<laughs> Alamadın mı?
O da o da. Ha. Anne ben bana aç, bana
Yürü. Yürü yürü. Evet annem hadi bir yürü.
bana şunu aç.
Neyi?
Bana şunu aç.
Ay dur abla, ablaya parasını vereyim de açalım.
Hayır, bana şunu aç.
Ver yürü. Bundan yer misin?
Şunu aç. Hayır, bana şunu.
Tamam gel yürü. Açacağım yürü. Yürü açacağım. Karları kürüyor.
Gel buraya. Ay aman. <laughs> Ne yapıyor amca?
Anne şuradan, şuradan şuradan.
Karları açıyor, gördün mü? Yürü hadi gidelim. Şu tarafa doğru git, şu tarafa. Şu tarafa, eve doğru. Yürü hadi.
Ya ya.
Ne?
Dur.
Nereye? Orada olmaz.
Ya olmaz.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bak gel kepçeye bakalım, yürü. Kepçeye yürü. Şurada, şuradan git, şuradan git. Oradan değil, şuradan. Şuradan git. Kardan yürüyemezsin. Yürü.
Bak kardeş gördün mü?
<laughs>
Senin
Yürü, yürü. Kepçeyi görüyor musun ne yapıyor? Kaldır poşeti.
Gördün mü kepçeyi? Kepçeyi gördün mü? Bak bak nasıl yapıyor bak kepçeyi.
Hayır.
Gördün mü karları nasıl kırıyor? Gördün mü? Ha, kırıyor.
Hayır.
Gidiyor, temizliyor.
Tahsin eve mi çıkıyoruz? Eve mi çıkıyoruz? E, hava soğuk değil mi? Bir daha çıkalım yarın, öğlen çıkalım, tamam mı? Bugün geç kaldık. Tamam mı? Nereye? Oradan değil, orası kayar, orası kayar. Halının üstünden. Gel, orası kayar anneciğim. Şu halının üstünden gideceğiz bak. Halı koymuşlar ya buraya. Gel.
Şuradan kay. Yok.
Bas. <laughs> Böyle mi çıkacaksın?
Ne?
Ya hadi çık şöyle. Bas. Bas. Halının üstünden git. Halının üstünden git.
Ay.
Heh. Yavaş yavaş. <laughs>
Kayıyorum.
Geç öyle. Halının üstüne geç.
Kayıyorum, kayıyorum.
Heh.
Anne bak. Ayak yaptı.
<laughs> Ne yaptın?
Ayak.
Şöyle yap ayaklarını. Vur. Bir de şöyle sürt. Sürt bir de.
B.
Heh, şimdi bana bak. Bana bir bak. Ay yavaş düşeceksin.
B.
Bana bir bak bana. Bana bir bak. Bana bir dön. Şşş. Kime o tarafa gitme, kayarsın. Ben gidiyorum. Bay bay yap bir. Kameraya bir bay bay yap. Bay bay de.
Bye bye.
Görüşürüz de. Gö. <laughs>